Günlerdir Adli Tıp Kurumu'na sevk bekleniyordu. Kendini yaraladığı iddiasıyla tahliyesi istenen Dilan Polat'tan bahsediyorum. Polat'ın salı günü tam teşekküllü bir devlet hastanesine götürüldüğü ortaya çıktı. Şimdi ayrıntılar için tv100 muhabiri Sevgim Begüm Yavuz'a döneceğiz. Sevgim, merak ediyoruz süreç nasıl işledi ve bundan sonra ne olacak? Konuyla ilgili elimizde hangi bilgiler var? Seni dinleyelim.
Evet, Dilan Polat'ın tahliye edilip edilmeyeceği aslında merak konusuydu. Avukatı da bir tahliye talebinde bulunmuştu ve savcılıkta bir yazı yazmıştı. O kapsamda Dilan Polat salı günü tam teşekküllü bir devlet hastanesine götürüldü ve buradaki muayenesinin ardından kaldığı cezaevine tekrar sevk edildi. Avukatı sağlık sorunlarını gerekçe göstermişti. Hem kendisine zarar verdiğini hem de sağlık sorunları olduğunu belirtmişti ve savcılıktan tahliye talebinde bulunmuştu. O kapsamda da savcılık bir yazı hazırlamıştı. Aslında adli tıp kurumuna götürüleceği konuşuluyordu. Ancak Dilan Polat'ın salı günü sabah saatlerinde tam teşekküllü bir devlet hastanesine götürüldüğü ve buradaki muayene işlemlerinin ardından da tekrar Bakırköy cezaevine götürüldüğü öğrenildi. Bir rapor hazırlanması da bekleniyor bu kapsamda, bir sağlık raporu. Dilan Polat yaklaşık 6 aydır tutuklu bulunuyor. Haklarında yürütülen kara para aklama ve vergi kaçırma iddialarına ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma kapsamında Dilan Polat tutuklu. Aslında geçtiğimiz ay yapılan bir tutukluluk incelemesi vardı. Aylık yapılan tutukluluk incelemeleri oluyor tutuklu bulunan şüphelilerin. O kapsamda da geçtiğimiz ay yapılan tutukluluk incelemesinde vergi kaçırma, vergi usul kanununa muhalefet suçundan tahliyesine karar verilmişti. Ancak suç örgütü kurma ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarından Dilan Polat hala tutuklu bulunuyor. En son aslında Dilan Polat geçtiğimiz ay Banu Parlak'ın iş yerine yapılan silahlı saldırıya ilişkin yargılandığı dava kapsamında cezaevinden Küçükçekmece Adliyesi'ne götürülmüştü ve burada bir savunma yapmıştı. Ancak daha sonrasında avukatı Dilan Polat'ın sağlık sorunları olduğunu belirtti. Kendisine cezaevinde zarar verdiği de iddia edildi ve o kapsamda savcılıktan tahliye talebinde bulunmuştu. Dilan Polat'ın da salı günü hastaneye sevk edildiği öğrenildi diyelim ve sözü size bırakalım.
Peki Sevgim Begüm Yavuz, çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.